Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. İsrail'den şüphe uyandıran Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti adımı gizlice topluyorlar. Değerli izleyenler, Milli Gazete'de yer alan habere göre Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti İçişleri Bakanlığı tarafından verilen önergeyle Bakanlar Kurulu 365 yabancıya taşınmaz mal alma izni verdi. Söz konusu karar Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Başbakanlık resmi sitesinden de duyuruldu. Yapılan duyuruda şu açıklamalara yer verildi. Bakanlar Kurulu 52 Taksim 2008 sayılı taşınmaz mal edinme ve uzun vadeli kiralama yasası uyarınca, önergeye ekli listede isimleri ve satın almak istedikleri taşınmazlar malla ilgili detayları belirten 365 yabancı uyruklu kişiye önergede belirtilenler ışığında gerekli iznin verilmesine karar verdi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti şirket kayıtlarına göre İsrailli kişiler yavru vatanda ciddi oranda toprak satın almış durumda. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki yaklaşık 2000 firmanın İsrail hissedarının bulunduğu ortaya çıkarken şu ana dek alınan toprağın 25.000 dönüm olduğu ifade ediliyor. Kıbrıs'ı sessizce adım adım işgal eden İsrail rejiminin satın aldığı toprakların büyük bir kısmının tarım arazisi olduğu da belirtiliyor. İsraillilerin Kıbrıs'ta toprak satın aldığı alanların başında Karpaz geliyor. Yakın süreçte Forbes dergisinde yayınlanan bir makalede Karpaz'da toprak satın almanın avantajlarından bahsedildiği biliniyor. Öte yandan Lefke'de Yahudilerin toprak satın alımında bulunduğu alanlar arasında yer alıyor. Yahudilerin Lefke'de 2000 dönüm toprak satın aldıkları belirtilirken, Gaziveren, Cengizköy, Bağlıköy ve Çamlıköy gibi bölgelerinde hedefler arasında yer aldığı kaydediliyor. Kıbrıs'ta İsrailler tarafından ciddi oranda toprak satın alınması olayının dehşet verici bir başka boyutu da bulunuyor. Buna göre 2014 yılında çok sayıda İsrail'e Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşlığı verilirken, bu kişiler de toprak alımında bulunuyor. Bu kişiler Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşı oldukları için istedikleri miktarda toprak satın alabilirken söz konusu durum, işgalin bir parçası olarak görülüyor. Kıbrıs toprakları İsrail'in arz-ı mevut hayallerinin sınırları içerisinde yer alıyor. Bu doğrultuda İsrail'in hakimiyet kurmak istediği yavru vatan, Büyük İsrail'in bir parçası olma tehlikesiyle karşı karşıya bulunuyor. Kıbrıs'ta Yahudilerin toprak satın almasının önüne geçilmesi hayati önem taşıyor. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.